Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Kick Off Challenge'a başlıyoruz. Hemen başlayalım. Başla, jetonları gönder bana. Jeton. Devam edelim hemen. Evet bu. Pek olmadı. Arkası mı? Ha. Ben buraya turuncu yapacağım. Yok yok. Burası yeşil. Burası mı turuncu? Evet. Altıda turkuaz. Ya da lacivert tamam. Evet. Böyle daha güzel. <clears throat> Arma. Ben biliyorum bir tane arma. Yok bu değil ama. Ama su olacak. Ya vardı daha doğrusu. Nerede o? Yokmuş. Bu nasıl? Alsın ya. <clears throat> Tamamdır. Hayır. Brot. Dur bir dakika. Yani Brotter yapalım. <clears throat> Konuşamıyorum. Her neyse oyuna başla. Kartlarımı ver. Hadi güzel şeyler gelsin. Güzel bir şey gelsin zaten hasarım da. Bu güzel. Bunu bilmiyorum. Bunu da ilk kez görüyorum. Bunu da. Bu arada bunu nereden biliyorsan diye merak ediyorsanız başka bir Face'te oynuyordum. O aynısı bende de vardı. Tartım. Menajer. Sakatlık kafa. Bilek. Kol bacak. Kondisyon. Kondisyon. Anlaşıldı değil. Tamam ya, tamam ya, tamam ya. Sen merak etme. Ben biliyorum açıklamaları geç ya. 4-3-3. Hiç olmadı değil mi? <clears throat> Forvet, bu da forvet, tamam. He. Ram mı lazım? Evet, başka oyuncum yok. Tamamdır ya, tamam. Kaleci 48 48. Bu CB. Defans.
Dur bir dakika ya. Ne oldu lan? Tabii ki de şey yaptım. Yalnız benim kadromu hazırlamam lazım ya. <clears throat> Bu böyle olmaz. RAM yok ya. Takım takım çabuk çabuk çabuk. CM var mı? Defans bu. Şunu al. Orta saha. Defansif orta saha tamam. <coughs> Defansif orta saha, orta saha, orta saha. Sağ bek. Sana ST versem olmaz. BVB. İkinci forvet. Allah Allah. Oynayın ya. Bu taktik olmadı. 4-4-2. Yok bu değil. 4-4-2. Tam bu en azından daha iyi. Orta saha. <clears throat> Orta saha lazım. LM. Defansif sol kanat. Defansif sol kanat. Allah Allah. Ah bulduk. Sol açık. Daha güzel. Tamamdır. <clears throat> Bir tek bu. Oh bulduk. Kaleci. <clears throat> Defans sağ kanat. 43 RB.
Bozduk takımı ya. Ha. Burada tam oynamıyor ama. Her neyse. Maç başlamış, biz daha şey yapıyoruz ya. Her neyse. 18. dakika. Bir hemen gelirken sarı kart gördüler ya. Abi bunlar böyle oynamıyor. Böyle kadroya çıkmışlar. Her neyse bu maç böyle ya. Kim oynuyor? Salih Borucu. Bir dakika, bunu 4-4-2 yaptı. <clears throat> Sonra üçüncüde Daren. Daren nerede ya? Daren Asıkton. Asıkton. Ha. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Revoli. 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 Skonde. Ha. Tamam. Buradan oynuyor. Balban Osaben. Osaben. Ha. Uygula. <clears throat> Tamam, böyle daha belki atarız. Atıp tabi. Bunu da oynuyordum. Herkesi davet etti. Bekliyoruz. Brother. Brother ikinci yarıya başlıyor. Formamız bence güzel oldu. <clears throat> Bu adamı yenebiliriz. Bu da 48 FC basar ama. Kim? Biz işte, bu ben. Daha sonra lige bakarız. Adamlar yoruldu rakibin. Benimkiler de yoruldu.
Lütfen gol yemeyelim. Pardon. Ya. Tahmin etmiştim. Beraberlik gelir. Ne yapalım? Yani faul olacağım, bir de kırmızı kart yani. Ayıp. Hadi atak. Hadi gol bekliyorum. Gol. Bak ya top onlar kaptı ya. Hadi biz kaptık. Gol kaptı. Hadi be çok güzel. Ya kaptırmayın ya şunu. Hadi. Korner ya. Hadi korner atarız. Öf, böyle bir şey olmaz olsun ya. <clears throat> Neden kolay top verirsin ki zaten? Aha. Ya. Yapmayın şunu ya. Top daha çok bizde. Bizim yenmemiz lazım. 82-83. Çok güzel. 85. Hadi atabiliriz. Hadi. Ya. Ha, sarı kart, serbest vuruş kullanacak mısınız? Topu kaptırdık zannettim. Hadi. Serbest vuruştan çek. Ah! Gol dedim var ya. Hayır. Ya. Yapmayın bunu ya. Nasıl kaybederiz ya? Kaybettik beyler bu maçı. Ne yapalım? 2-1. 84. dakika döndüremeyiz. Adamın defansı iyi ya. Ya yeneriz diye düşündük. İlk maçta kaybettik. Bitti ya. Ben böyle bir takım görmedim ya. Puan durumu. 4 kişi miyiz ya?
Daha lig toplamamış ya. Herhalde. Bugün ne? 13 dakika mı? Yapma be. Adamlar yorgun. Çabuk kondisyon biraz. Ya her neyse ya. <clears throat> 13 dakika bekleyeceğiz mi? Uf, Cristiano Ronaldo. Fernando Muslera var be. Bir daha. Benzema. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Bir tane daha video açarım. Bu maçı izleriz. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun gibi daha çok video istiyorsanız kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın.